Sayın Kaymakamım, Sayın Basın Mensupları, basın başkanlarımız, değerli hemşehrilerim. Biz Ticaret Odası olarak Viranşehir 60 yıldan beri görev temsilci olarak yapmaktadır. Bugüne kadar her bir taraftan bir tarafa bizi kirayla taşıyordular. Biz Urfa'ya bağlıyız. Sağ olsun burada Sayın Vekilim Mehmet Akyürek huzurunda özellikle teşekkür ediyorum. Son işte meclise geldikten sonra Sayın Başkanımızı bayağı zorlayarak, başkanımız da zor durumda olduğu için bu yıl kendi binalarını yaptıklarına rağmen Sayın Sabri Ertekin'e de buradan tekrar teşekkür ediyorum. Bu yeri özellikle Sayın Vekilimiz Mehmet Akyürek bize kazandırmıştır. 6 tane başkanlık burada görmüşüz. Bunu da bana nasip etti. Güzel bir 250 metrekareye kavuşturdu. Minyatür bir salonumuz, konferans salonumuz oldu. Şu anda da Sayın Vekilim buraya bizi ziyaret ettiği için teşekkür ediyorum. Sayın Müftümüze bir dua okursanız da teşekkür ederiz.
Amin. Elhamdülillahi Rabbil Alemin ve salatu.